Bir zamanlar uzak bir köyde kocaman bir karpuz tarlası vardı. Bu tarlanın ortasında diğer karpuzlardan biraz farklı olan bir karpuz yetişiyordu. O diğer karpuzlardan daha neşeliydi ve etrafındaki herkesi gülümsetiyordu. Köylüler ona karpuz adam diyorlardı. Karpuz adam tarlanın ortasında yemyeşil yaprakların arasında güneşin ışığı altında gülümseyerek büyüyordu. Diğer karpuzlarla da iyi geçiniyor, onlara neşe saçıyordu. Bir gün tarlanın yanından geçen bir çocuk karpuz adamı fark etti. Kocaman karpuzun neşeli yüzü ve yuvarlak gövdesi çocuğun dikkatini çekti. Çocuk karpuz adama doğru koşarak onu kucakladı. "Sen harikasın," dedi. Karpuz adam gülümsedi ve çocuğa teşekkür etti. O gün çocuk her gün karpuz adamı ziyaret etmeye başladı. Birlikte oynarlar, şarkılar söylerlerdi. Karpuz adam çocuğa sevgi ve neşe dolu bir arkadaş oldu. Ancak bir gün köyün kötü kalpli cadısı tarlaya gelerek karpuz adamı gördü. Cadı kocaman bir karpuzu neşeli ve mutlu görmekten hoşlanmadı. Kıskançlıkla dolan kalbi karpuz adama zarar verme planları yapmaya başladı. Bir gece cadı karanlıkta tarlaya gizlice girdi. Karpuz adamı büyüyle kötü bir canavara dönüştürdü. Sabah olunca köylüler tarlaya gittiklerinde gördükleri manzara karşısında şaşkına döndüler. Karpuz adam artık kocaman ve korkunç bir canavar olmuştu. Ancak çocuk karpuz adamı hemen tanıdı. Onun içinde hala neşeli ve sevgi dolu bir ruh olduğunu hissetti. Cesurca yaklaştı ve ona dokundu. Birdenbire büyü bozuldu ve karpuz adam tekrar eski neşeli haline döndü. Cadı, köylülerin sevgisi ve çocuğun cesareti karşısında çaresiz kaldı. Karpuz adam ve köy halkı birlikte cadıyı uzaklaştırdılar. Artık tarla daha da neşeli ve mutlu bir yer haline geldi. Karpuz adam ve çocuk ise dostluklarını her zamankinden daha da güçlendirdiler. Ve o günden sonra herkes bilirdi ki neşe ve sevgi her türlü kötülüğü yenebilir. Karpuz adam tarlanın ortasında hep gülümseyerek büyümeye devam etti. Çünkü o gerçek bir dostluğun gücünü keşfetmişti.